Hayır, ben sana dedim annemi dolduruşa getirme diye.
Ne var, fena mı oldu işte bak. Mis gibi sıcak suyumuz oldu sürekli.
Çok güzel oldu. Sıcak suyumuz var ama annemiz yok. Babam geldi. Babacığım hoş geldin.
Hoş bulduk kızım.
Gel otur.
Sofra niye kurulu değil?
Hemen ben kurarım sofrayı. Hemen kurarım babacığım ben. Kurayım ben hemen.
Anneniz nerede?
Annem mi? Babacığım annem evi terk etti.
Terk mi etti? Nasıl yani?
Şey hazırladı ya, bavulla gitti.
Ya nereye gitti ya?
Abimlere gitti.
Ama döner. Döner bence. O kadar uzamaz yani. Döner diye düşünüyorum ben. Değil mi Çağatay? Döner.
Hadi bir yemek içelim ya. Ha? Abla.
Hadi yardım et sen bana gel.
Sen hep ben.
Hadi.
Yok artık. Dönmem yani. Dönmem.
Dönersiniz canım, dönersiniz Rukiye Hanım. Yani karı koca arasında olur böyle şeyler canım. Aa yani bir başkasının evinde ne kadar yaşayacaksınız böyle? İlelebet mi yaşayacaksınız ya?
Bir başkasının evi olur mu anneciğim? Anneciğim, tabii ki burası senin evin. İstediğin kadar kalabilirsin. Kal istediğin kadar da biz şey için dedik yani karı koca arasındaki küslük bu kadar uzamasın. Sen evine dön, Fehmi babayla aranız hemen tatlıya bağlansın diye dedim.
Ama uzar. Bu sefer uzar.
Gelmesin. İstediği kadar kalsın orada.
Zaten şimdi sıcak su var ya, gelip ne yapsın? Yani işte öyle laf ola bir geri.
Hasbinallah. Niye geldin lan?
Ne demek niye geldin? Burası benim evim, benim mahallem. Gelirken sana mı soracağım?
Hasbinallah. Oğlum bir daha soruyorum. Niye geldin?
Hayallerim var benim. Hayallerimi gerçekleştirmeye geldim.
Oğlum kurma beni. Ne hayaliymiş lan o?
Yakında görürsün çizik plak Ergun.
Oğlum bana artistlik yapma. Ağzını burnunu kırdırma bana ha. Lan bana bak, beni kendine kurma. Kırarım ağzını burnunu ha.
Ay Ergun, annem Dilek'i gördün mü hiç bulamıyorum.
Yok ablacığım, görmedim ya.
Hoş geldiniz Nurten Hanım.
Aa, kız Niyazi, sen de hoş geldin.
Nasılsınız?
Ne yapıyorsun, nasılsın?
Teşekkür ederim. Hayırdır, Dilek mi kayıp?
Ay evet ya, bulamıyorum Dilek'i. Evde yok, sokakta yok, hiçbir yerde yok. Ay merak ettim ya başına bir şey geldiyse kız Ergun.
Yok ya, sanmam. Şş, bekleme yapma lan sen de. Devam et. Hasbinallah. Selam kavlen ya.
Ahmet abi.
Nevzat?
Abi gelsen iyi olur ya.
Hayırdır oğlum, ne oldu?
Bizim butik motorla kaza yapmış.
Ne diyorsun sen?
Arkasında bir de Dilek de varmış abi.
Durumları nasıl?
Hastanedeler şimdi, gitsek iyi olur.